Burada da sıcak yemeklerinizi görebiliyorsunuz. Yine çorbanız da burada. Maalesef burada işte arkadaşınız X okulunda bilmem ne de geleyim diyemiyorsunuz. Arkadaşınızın kartıyla girebilirsiniz. Kahve alacaksınız, latte alacaksınız. Bir pound'a bir yirmiye, bir ona, bir otuza, hatta ekspre-, espresso alacaksanız. Gelin bakalım. Evet. Mike da burada aslında. <laughs> Bilkent Üniversitesi'nde çalışmış. Türkleri de biliyor. Azıcık Türkçe anlayabilir bu arada. Haberiniz olsun diye. <laughs> Çok da anlamadı ama olsun yine de. Şimdi bu tarafa geldik. Burada mikrodalga fırınınız var. Mesela atıyorum siz dışarıdan bir sandviç aldınız ya da meal deal yaptınız. Okulun kantini birazcık pahalı geldi. Geldiniz doğrudan mikrodalga fırını kullanabilirsiniz. Sıcak suyunuz da var. Bunları ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Buraya geldiniz. Kahve alacaksınız, latte alacaksınız. Bir pound'a bir yirmiye, bir ona, bir otuza, hatta ekspre-, espresso alacaksanız seksen pennies'e bile bulabiliyorsunuz. Burası okulun kantini olduğu için biraz daha bütçe olarak ekonomik olacaktır. Yine kekler var, cipsler var veya farklı şeyler var. Ufacık bir bakacağım. Muffinler de mesela bir altmışa, bir kırka ve bir otuza görebiliyorsunuz. Donat da alabilirsiniz bir yirmiye. Düşünün. Gerçekten burası çok ekonomik olacaktır.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.